Kimi tutkunlar engebeli arazileri geçerken, kimi tutkunlarsa kara saplandı. O anlar ortaya böyle renkli sahneler çıkardı. Offroad Derneği öncülüğünde iki bin üç yüz kırk yedi rakımlı Hazarbaba Dağı'nda Offroad etkinliği gerçekleştirildi. Profesyonel ve amatör tutkunların arazi araçlarıyla birlikte katıldığı etkinlikte keyifli dakikalar yaşandı. Elazığ Offroad Derneği Başkanı Murat Taşdemir güzel bir gün geçirdiklerini, Elazığ'da Offroad pisti yapılmasının gerektiğini belirtti.
Mangal aktivitemiz vardı. Mangalımızı yaptık. Çayımız demleniyor. Çayımızı içeceğiz. E, araçlarımızla ilgili de zaten e, toplamda yirmi araç var. yirmi aracın içinde de deneyimli olan arkadaşlar var, deneyimsiz olan arkadaşlar var. Onlarla beraber güzel bir gün geçirmeye devam ediyoruz. Elazığ'da zaten gidilecek pek fazla bir yer olmadığı için biz de Hazarbaba'yı tercih ediyoruz. Yani bu tercihimizin sebebi e, buradan <laughs> sesleniyoruz. Off-road pisti istiyoruz. Ya daha geniş, daha güzel. Yani bu işe meraklı olan kişi sayısı oldukça yüksek.
Etkinliğe katılım sağlayan Burhan Öztürk ve Fatih Ahmet Tel, ilk defa piste gelen üyelerin zor anlar yaşadığını, kayak merkezi işletmesinin offroad tutkunlarına pist yapılması sözü verdiğini ifade etti.
Arkadaşlar bayağı bir deneyimli, yukarılara kadar çıktılar. Bazı arkadaşlarımız da yeni, benim gibi yeni katılıyorlar. Onlar bir kısmı arıza yaptı, bir kısmı kaldılar, çekmek durumunda kaldık.
Baba şu an offroadçıların mekanı olarak görünüyor ama kayak merkezinde e, şu an İbrahim abimiz, İbrahim Kavak, e, kendisi burayı devrine aldı. E, kendisiyle aşağıda görüştüğümüz üzere bize pist yapacak şu an. E, bakalım işte önümüzdeki haftalar içerisinde gelip tekrar proje sunacağız. Ona göre iş makinelerini getirip kendimize bir e, offroad alanı düzenleyip aktivitelerimize, aktivitelerimize burada devam edeceğiz.